Yapabilirim. Ben bunu çizebilirim. Daha iyi oldu.
Günaydın Gülru.
Alo Ömer Bey, uyandırdım mı?
Hayır, arabadayım. Ne oldu?
Ben Çizdim. Gülfem Hanım'a göstereceğim şimdi. Yani suçumu da anlatacağım tabii. Yani ne diyecek, ne yapacak bilmiyorum ama ben sorunu çözdüm. Başardım. Siz olmasaydınız cesaret edemezdim.
Canım olur mu öyle şey? Sen zaten cesur bir kızsın. Ben sadece senin ne kadar cesaretli biri olduğunu hatırlattım.
Teşekkür ederim.
Tamam. Beni habersiz bırakma ama.
Arayacağım sizi.
Tamam, görüşürüz.
Toplu kafanı nerede bıraktın? Nerede bıraktın? Gel.
Günaydın Gülfem Hanım.
Günaydın.
Ben bunun sizin için önemli olabileceğini düşündüm. Dün çalışma masanızı topluyordum, çiziminizin üzerine su döktüm. Kurutmaya çalıştım, daha çok panik oldum. Sonra delindi.
Bu.
Bu sizin çizdiğiniz değil. Bunu ben çizdim.
Sen benim
Sizinkinin aynısını yapmaya çalıştım. Yani tabii biraz elim kaçtı aslında. Detaylarda falan biraz şey oldu biliyorum.
straplez yerine çapraz askı kullanmışsın. Bir de cep eklemişsin.
Evet, öyle şeyler oldu işte. Ya elim kaçtı birden. Silersem daha kötü olacağını düşündüm ama eğer isterseniz ben hemen
Öylesine bir karalamaydı. Önemsiz bir şeydi. Boşuna uğraşmışsın. Ama taklit konusunda gerçekten yetenekliymişsin Gülru.
sizinkine benzetmeye çalıştım.
Şu saçma sapan çapraz askı ve cep meselesini görmezsek gerçekten yetenekli bir taklitçiymişsin. Neyse, öylesine bir karalamaydı zaten. Şimdi sen git beni dışarıda bekle. Mert'e söyle arabayı hazırlasın. Atölyeye gideceğiz. Sen de geliyorsun. Eve getirmeni istediğim bazı malzemeler var.